Hastaneler, şifahaneler hepsi aslında bir mimarlık ve mühendislik eseri. Günün mimar ve mühendislerinin o günün malzemesini kullanarak o günün zevk ve beğenisini yansıttığı eserleri bugün bir kültür mirası olarak kimini kullanıyoruz, kimini de müze olarak ziyaret ediyoruz. Dolayısıyla yapılan eserin zamanı aşması, zamanının kültürel kodlarını inşa etmesi ve bugüne yaşayarak gelmesi onun bir kültür mirası olması için önemli unsurlardan başlıcalarından bir tanesidir. Bir mimari eserin gerçek bir değer ifade etmesi için onun hem sağlam olması lazım, hem fonksiyonel olması lazım, aynı zamanda estetik güzel olması lazım. Bugün bu açıdan baktığımız zaman kurduğumuz şehirler, inşa ettiğimiz binalar geleceğe hangi mimari kültürel mirası taşıyacak? Acaba gerçekten geleceğin insanları bunları mimari bir eser, bir sanat eseri, geçmişin kültürel birikimini aktaran, estetiğini aktaran bir eser olarak koruyabilecek mi, kullanabilecek mi, tutabilecek mi? Bugün sorulması gereken sorulardan bir tanesi de bu. Bugün Çamlıca'ya yapılması düşünülen cami, maalesef Sultanahmet Camii'nin bir kopyası. Ve biz bugün eğer abidevi bir eser yapacaksak onun bir kere orijinal olması lazım. Malzemesiyle, mimarisiyle, kullanıldığı yerle, fonksiyonlarıyla tamamen yeni bir şey olması lazım. Ve bugünün birikimini ve bugünün birikimini geleceğe taşıyacak malzemeyle mimari ve estetiğin bir arada düşünülerek yapılması gerekir. Biz bu konuda Mimar ve Mühendisler Grubu olarak arkadaşlarımızla yaptığımız toplantıda bir yarışma yapılarak yapılması gerektiğini ifade etmiştik. Maalesef bu yarışma geç yapıldı. Yapılma, yap, yapılan yarışmada da verilen süre çok kısaydı. Dolayısıyla bir sürü mimar ve mühendisin katılması gereken, memleketimizde geleceğe ait abidevi bir eserin yapılması için mimarların, sanat tarihçilerinin, uygulamacıların heyecan duyacağı bir atmosfer maalesef yaratılamadı. Yaratılamayan heyecanın ortamında da oluşan eser basit bir taklit oldu ve maalesef birinci eseri seçme konusunda da bir e, yeterlilik jüri tarafından görülemedi. Ve maalesef ikinci olan bir eser ehvenişer olarak maalesef yapılmasına ilgili bir karar alındı. Yani biz bu ülkede ehvenişer olan değil, hüsnü güzel olan ve hakikaten bugünü ve geleceği yansıtacak bir eseri ortaya koymamız lazım. Türkiye Cumhuriyeti gelmiş olduğu seksen beşinci yılında geldiği bilgi birikimiyle, mimari birikimle, ekonomik birikimle geleceğe damga vuracak bir eser yapma noktasında aciz olmamalıydı. Türkiye'nin mimar ve mühendisleri bu noktada yeterlidir. Onlara güvenmemiz lazım. Fakat onların önünü açmamız lazım. Bu konuda yapılacak olan yarışmada yeterli sürenin verilmesi lazımdır.
Aceleye getirilen ne? Geç kalınan ne? Türkiye'de cami sorunu yok. Camilerimiz ne kadar doluyor veya yapılacaksa bu acele nedir? Gerçekten sorgulanması gereken bir konudur bu. Maalesef bu konuda yanlış yapılmıştır. Yanlıştan dönülmesi lazım. Yapılan yarışmanın iptal edilmesi, yeni bir yarışma yapılması lazım ve insanlarımıza yeterince zamanın verilmesi lazım. Dolayısıyla birinci seçilecek, hatta birden fazla birinci seçilecek eseri ortaya çıkması için yeni bir fırsat, yeni bir imkan oluşturulması lazım. Yine Taksim'de yapılması düşünülen meydanla ilgili düşüncelerimizi ifade etmek istiyorum. Taksim'de bildiğiniz gibi Taksim Meydanı'ndan önce Çam, e, Çağlayan'da yapılan meydana değinmek istiyorum. Çağlayan'da bir meydan vardı. Yanına Adliye Sarayı yapıldı. Bu Adliye Sarayı'yla beraber meydanın fonksiyonel bir meydan olacağı söylenmişti. Maalesef giriş çıkış yollarından dolayı artık meydan diye bir şey kalmadı. Yalnız Adliye Sarayı'na gelen insanların geçici olarak kullandığı bir alana dönüştü. Benzeri konunun Taksim Meydanı'nın yayalaştırması konusunda yaşanacağı noktasında tereddütlerimiz var. Aynı zamanda Taksim'deki e, yürüyüş parkının oraya bir e, geçmişe ait e, bir mimari eserin diriltilmesi adı altında yapılırken oranın bugüne bir A V M olarak gelmesini de kabul edemeyiz. Dolayısıyla yürüyüş parkının geliştirilmesi, meydanın geliştirilmesini evet, çünkü İstanbul'da maalesef yeterince meydan yoktur. Meydan olan yerlerde veya hem normalde meydan, normal zamanlarda halkımıza hizmet edecek, hem de olağanüstü durumlarda bir toplanma meydanı olacak yerimiz kalmamıştır. Daha önceden bu konuda ayrılmış olan yerler de maalesef yapılaşmaya açılmıştır. Çoğunlukla A V M veya rezidans yapılmıştır ve bunlar da gelir getirecek adı altında yapılmıştır. Benzeri sorunlar kıyılarımızla ilgili yaşamaktayız. Türkiye'nin kıyıları hem deniz kıyıları hem göl kıyıları hem akarsu kıyıları kesinlikle kamuya açılması lazım. Buralarda e, kıyıdan çekim alanının yüz, yüz elli, iki yüz metrelere çıkarılması lazım. Buralardaki oluşturulacak mülkiyetin de geçici bir mülkiyet olarak tanımlanması lazım. Yalnız insanlara kullanım hakkı devri verilmesi lazım. Nasıl telekomu devrederken lisans anlaşmaları yapıyorsak, lisans, evet, Turkcell gibi operatörlerin lisanslarını verirken geçici süreli lisanslama yapıyorsak, kıyı şeridinde ilk dört yüz metreye kadar, hatta yüz elli ile iki yüz elli metre arasında belki geçici kullanımla ilgili bir mülkiyet hukuku oluşturulması lazım. Çünkü devletler de, toplumlar da zaman zaman kendilerini yenilerler. Biz yenileme durumuna girdiğimiz zaman, bu arazilerde kamulaştırmaya doğru gittiğimiz zaman bu kamulaştırma bedelini devletin veya yönetimlerin karşılaması mümkün değil. Dolayısıyla belli bir kullanım hakkı verilmesi lazım. O kullanım hakkı dolduğu zaman da orada kamunun iradesi çok rahatlıkla uygulanabilir olması lazım. Bizim eğer devrimci bir şey yapacaksak, gerçekten gelecek nesiller adına bir şey yapacaksak, bu kamu mülkiyetini, bu mülkiyet hukukunu tekrar gözden geçirmemiz gerektiğine inanıyorum.
Yine Mimar Mühendisler Grubu olarak Fatih'te biliyorsunuz yeni bir imar düzenlemesi yapıldı. Bu belediyemiz bunu askıya çıkarttı ve bu yapılan düzenlemede iki bin on iki mimari düzenlemesi var, imar düzenlemesi var. Bir de iki bin beşte yapılan imar düzenlemesi var. Bu süre içerisinde yapılan e, değişikliklerde bir şekilde imar planlarına işlenmiş iki yüze yakın tarihi eser, cami, medrese, sivil mimari eseri iki bin on ikide yapılan yeni imar planında maalesef e, imar planlarından çıkartılmıştır. Bu çıkarılan yerlerin bir kısmına e, işte çocuk parkları, bir kısmına benzin istasyonları, farklı sosyal donatı alanları oluşturulmuştur. Bu kabul edilebilir bir şey değildir. Biz tarihimizi kolay bırakmamamız lazım, ona sahip çıkmamız lazım. Özellikle imar planlarına işlenmiş olan kısımlarını tekrar ihya etmek durumundayız. Tabii İstanbul'da tarihi anlamda çok ciddi yıkımlar olmuştu. Özellikle Vatan Caddesi'nin ve Millet Caddesi'nin açılması aşamalarında birçok tarihi eser yıkılmıştı. Bugün onları diriltmek söz konusu değildir. Bunları konuşmaya da gerek yok. Ama mevcut yerleri işaretlenmiş olan tarihi eserlerin tekrar ihya edilmesi için duyarlı olmamız lazım. İstanbul'dan başka bir İstanbul yok. Buraya sahip çıkmamız lazım. Eğer bugün Türkiye İstanbul'a on milyona yakın turistini getiriyorsa ve bunu otuz milyon çıkartmayı düşünüyorsa bunu A V M'lerle alışveriş merkezleri açarak yapamaz. Bunu ancak tarihini ve kimliğini koruyarak, bunları geleceğe taşıyarak yapabilir. Bu konuda da duyarlılığımızı yüksek tutmamız lazım. Maalesef, yine maalesef diyorum, muhafazakar olan bir iktidar döneminde neyi muhafaza edeceğimizi, neyi radikal olarak değiştireceğimizi henüz kafamız net değil. Dolayısıyla muhafaza etmemiz gereken şeyi muhafaza etmemiz lazım. Bu çünkü muhafaza ettiğimiz şey bizi hafızamızdır, kimliğimizdir, geleceğe taşıyacağımız değerlerdir. Eğer bunları muhafaza etmezsek, bundan elli sene sonra, yüz yıl sonra kurduğumuz şehirlerde neye sahip çıkacağız? Biz insanları neye davet edeceğiz? Niçin insanlar İstanbul'a gelsin? Bugün dünyada ciddi olarak özellikle konut politikaları üzerinden ciddi bir finans sektörü oluşturulmuştur. Dolayısıyla bu finans sektörü dünyanın bütün kentlerini aynılaştırmaya çalışıyor. Aynı mantık, aynı binalar, aynı pazarlama teknikleriyle dünyayı aynılaştırmaya çalışıyorlar. Dünyanın binlerce yılda oluşturmuş olduğu kültürel birikim ve miras, estetik farklılıklar yok edilerek aynılaştırma sürecine girilmiş. İnsanlar affedersiniz deli danalar gibi o konut politikalarına koşmaktadır. Acaba koşarak elde ettiği şey onu geleceğe taşıyacak mı? O çok katlı binalar, rezidanslarda insanlarımız yaşlandığı zaman veya özürlü olduğu zaman kendileri orada yaşayabilecek mi? Bugün o çok katlı yapılan binalarda bir tane şeyi size söyleyeyim. Eğer bir arkadaşımız felç geçirirse, yani beyin kanaması geçirip felç olursa, bir anda yatalak duruma düşse o binalardan on beşinci kattan yirminci kattan indirilmeleri mümkün değildir. Çoğu binada bir sedyenin gireceği asansör bile yok.
Dolayısıyla biz yaşamı bir bütün olarak inşa etmemiz lazım. Bugünü inşa ederken gelecekteki halimizi düşünmemiz lazım. Yaşlılık hepimiz için bir kaderdir ve hepimiz bunu yaşayacağız. Yaşlandığımız zaman veya yaşlılık aynı zamanda bir özürlük halidir. Veya özürlü hale geldiğimiz zaman biz bu kentlerde nasıl yaşayacağız? O zaman maalesef her birimiz terk edileceğiz. Ya biz bu binaları terk edeceğiz ya biz terk edileceğiz. Dolayısıyla kentlerimizi kurarken daha aklı selimle, daha fonksiyonel, daha insanın yaşam döngülerinin bütününe e, kapsayacak şekilde yeni bir mimari anlayışla yapmamız lazım. Bugün Türkiye'de az katlı binalar yapmakla ilgili arazi sorunu yoktur. Ben bu konuda sizi yine aydınlatmak istiyorum. Arkadaşlar size bir şey anlatacağım. Rakamlarla anlatacağım. Bugün Türkiye'de nüfus yoğunluğu yüzün altındadır. doksan yedidir. Kilometre kare düşen insan doksan yedi. Mesela İngiltere'de bu sayı dört yüzdür. Hollanda'da dört yüzdür. Japonya'da üç yüz yetmiştir. Dolayısıyla bütün bu ülkelerde nüfus yoğunluğu Türkiye'den daha fazladır. Ama bu ülkelere gittiğiniz zaman insanların yaşadığı kent merkezlerinde daha az katlı binaları, daha insan ölçekli binaları görebiliyoruz. Bizim neyimiz eksik ki biz daha çok katlı bina yapıyoruz? Üstelik çok katlı binaları çok pahalıya satıyoruz. Bizim halkımızın her birisi daha insani ölçeklerde huzur bulacağı, komşu ilişkilerin çalışacağı, yarayacağı az katlı olabildiğince müstakil evlerde yaşaması lazım. Hatta arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Dubleks binalar bile insani değil. Binaların tek katlı olması lazım. İnsanın yaşadığı konut dediğimiz yerde binaların olabildiğince tek katlı olması lazım. Ama arazi koşullarından dolayı iki veya üç katı aşan kesinlikle konut politikası yapılmaması lazım. Türkiye'nin kafası çok karışık. Biz mesela Amerika'ya, Kanada'ya veya işte ne bileyim Japonya'ya gittiğin zaman çok katlı binalar ancak ofis olarak, iş yeri olarak görebilirsin. Ama insanların yaşadığı yerlerde binalar az katlıdır. İki kattır, üç kattır, tek kattır. Dolayısıyla bunlar insani ölçeklerdedir. İnsanlar buralarda rahat hareket edebilir. Olağanüstü bir durumda bu çok katlı binalarda bir enerji kesilmesi olduğu zaman yirminci kattan, otuzuncu kattan bir insan nasıl indireceksiniz? Veya oraya nasıl lojistik vereceksiniz? Yani biz bütün yaptığımız yapıları olağanüstü durumları düşünerek hem doğadan kaynaklanan olağanüstü durumlar hem de yaşımızdan kaynaklanan olağanüstü durumları hesaba katarak daha insani ölçeklerde yapmamız lazım. Şimdi size yine başka sayılarla Türkiye'nin durumunu anlatmak istiyorum. Şu anda Türkiye'de yirmi milyon bağımsız birim konut vardır. Diyelim ki Türkiye nüfus artışını hesaba katarak önümüzdeki işte elli yıl sonra iki bin ellide Türkiye nüfusunun yüz milyon olduğunu, hane başına da dört kişinin düştüğünü düşünecek olursak bizim için gerekli olan alan ne kadardır arkadaşlar?
yirmi beş milyon hane için onu hesaplamak istiyorum. Şimdi şöyle düşünelim, herkese birazcık özgür düşünelim. Birazcık hayal kuralım. Her haneye dört yüz metrekare veya üç yüz metrekare arazinin durumuna göre kendi evini yapabilmesi için bir alan verelim. Kamu da buradaki bütün altyapı yatırımlarını yapsın. Bu, bu üç yüz metre veya dört yüz metrekarenin üzerine neler lazım bize? Sokak lazım, cadde lazım, otoban yolları lazım, hastane, hastane binaları, okul binaları, iş yerleri için alan lazım. Bütün bu alanları üst üste koysanız gerekli olan alan dört yüz metrekareye geçmiyor. Ki bu benim dediğimde kentlerde semt parkları var, kent parkları var. İnsanlar şehirde yürüyerek ulaşımını sağlayabiliyorlar. Biz bugün dört artı dört eğitime geçtik. Çocuklarımız beş buçuk yaşında okula başlıyor ve üç katlı binalarda o çocukları biz eğitim vermeye çalışıyoruz ve bahçesi olmayan okullarda. Bir kere dört, beş buçuk yaşında okula başlayan bir çocuk için okulun tek katlı olması lazım. Dolayısıyla onun e, semt okulu olarak erişilebilir bir noktada olması lazım. Çocuk ilk sosyalleşmesinde okuluna yürüyerek gidip gelebilmesi lazım. Eğer bir okula yürüyerek gidilip gelemiyorsa orada sürdürülebilir ekonomi, sürdürülebilir aile ilişkileri, sürdürülebilir sosyal yaşam da mümkün değildir. O çocuklar sürekli ellerinden tutularak serviste taşınacak bir insan durumuna düşüyor. Biz insanlarımızı daha özgür, daha bireysel yönü gelişmiş, daha keşfeden, daha anlamaya çalışan insanlar olarak yetiştirmek istiyorsak kentlerimizi daha sakin inşa etmek durumundayız. Eğer bir çocuk okulunda yürüyerek gidemiyorsa orada şehirden bahsetmemiz mümkün değil. Eğer bir yaşlı kentin herhangi bir yerine rahat ve güvenli bir şekilde gidemiyorsa, ulaşımını sağlayamıyorsa orada huzurlu ve bir şehirden bahsetmemiz mümkün değil. Şimdi biraz önce bahsettiğim sayıları biraz daha toparlayalım. Demek ki dört yüz metrekare bize binanın kurulması için gerekli. Bu dört yüz metrekare üzerine üç artı bir ev yapsak, dolayısıyla yüz yirmi metrekare bir alana ihtiyacımız var. Geriye ne kalıyor? iki yüz seksen metrekare. Araçlarımızı koyuyoruz. İki tane otuz metrekare de onlara verdik. iki yüz elli metrekare alanımız var. Bu iki yüz elli metrekare alan üzerine herkes kendisine ait bir bahçeye sahip olabilir. Bu bahçede kendine ait bir lobi odası, bir bahçıvanlık, kendine inşa etme, keşfetme, hem normal zamanlarda hem de hafta sonları hem de yaşlılığında kendisini insani ölçeklerde inşa edeceği bir mekana sahip olacak. Geriye kalan dört yüz metrekareye bu bahsettiğim her şeyi yapıyorsunuz fazlasıyla. Size şöyle söyleyeyim. Ben hesaplarını yaptım. İki, bir cadde düşünün. Bütün insanların müstakil evlerde oturduğunu, iki giriş iki geliş şeritler olduğunu, iki buçuk metrelikte kaldırımlar olduğunu düşünün. Artı otobanların üç, dört, beş şerit olduğunu düşünün. Ve okulların bahsettiğim gibi birinci kademede tek kat, ikinci kademede iki kat, üçüncü kademede üç katı kesinlikle aşmaması lazım. Bu insani bir şey. Olması gereken bir şey. Eğer biz bunları yapmazsak bu ülkede suç oranları gittikçe artacak. Sağlığımız bozulacak, huzurumuz kaçacak ve bu ülkeyi yönetmek çok zorlaşacak.
Dolayısıyla biz bugünün rantına değil, geleceğin değerine çalışmamız lazım. Biz geçmişin, geçmişimize saygılı, bugünümüze adalete ihtiyacımız var ve geleceğe ne miras bırakacağımıza bakmamız lazım. Dolayısıyla Mimar Mühendisler Grubu olarak bu konuda sesimizi yükseltiyoruz. Yine sayılara dönelim. Demek ki biz bir aileye bin metrekare versek, arttırıyoruz sayıyı, yirmi beş milyon aile olduğunu kabul etsek, gerekli olan arazi arkadaşlar yirmi beş bin kilometre kare. Bu da ne demektir sayıyla? Konya'nın bugün Konya'nın yüzde yetmişine biz bütün Türkiye'yi müstakil evlerde yerleştiriyoruz. Yalnız evlerini vermiyoruz. Okullar, hastaneler, iş yerleri, sokaklar, caddeler, semt parkları, kent parkları vesaire hepsini yapabiliyorsunuz. Bunu herkesten tartışabilirim. Kesinlikle gerekli olan alan bu kadar. Biz bu alanı bütün Türkiye'nin kentlerini oluşturacağımıza göre demek ki Türkiye'nin yüzde üç alanında biz bütün insanlarımızı olabildiğince insani ölçekte, insan yüzlü, sürdürülebilir, erişilebilir kentlerde iskan edebiliriz. Bu Türkiye'nin barışını da kurar, Türkiye'nin bilimini, kültürünü, sanatını geliştirir, Türkiye'yi gerçek anlamda bir dünya devleti yapar. Biz A V M'ler açarak, rezidanslar koyarak bir dünya devleti olamayız. Hatta bu noktada iddiamızı da kaybederiz. Ancak kısa dönemli bir finans hareketi olarak konutları elde ederiz. Sonra dünyanın bütün krizleri arkadaşlar konut fiyatlarındaki şişmelerden, aşırı konut politikalarından sonra gelir. Dolayısıyla bunu önlenmesi lazım Türkiye'nin. Türkiye eğer böyle bir krize girerse bunun altından da kalkamaz. Bu bir gerçek. Yani meseleyi yalnız deprem ekseninde bakarak çözemeyiz. Daha sağlam, daha güvenli bina diye bir şey yok. İnsani ölçekte huzurlu kentlerin inşa edilmesidir asas mesele. Dolayısıyla bizim alan sorunumuz yok, anlayış sorunumuz var, farkındalık sorunumuz var. Biraz da topluma rahmet merkezli bir toplum inşa etme noktasında maalesef algı sorunumuz var. Şimdi bu kentleşme politikalarının gerçekten tekrar konuşulması lazım. Tekrar gözden geçirilmesi lazım, acele getirmemesi lazım. Aynı şekilde kıyı şeridinde yapılması düşünülen düzenlemeler var. Biraz önce bahsettiğim gibi Türkiye'de arazi sorunu yok arkadaşlar. Türkiye Avrupa'nın hemen hemen bütün ülkelerinden, kuzey ülkelerine geçelim, daha az yoğunlukludur. Japonya bizim dört misli yoğunluğu olduğu halde, Japonya'ya gidenleriniz bilir, kent, birkaç kenti çıkın, insanların çoğu az katlı binalarda oturuyor. Yani bu konu Türkiye'nin en kritik konusudur. Bu Türkiye'nin barışı için önemlidir. Türkiye'nin barışı ve ekonomik adaletin sağlanması, gelir adaletinin sağlanması için de konut politikalarının gelir transfer eden değil, geliri paylaştırıcı bir yapıyla yapılması lazım. Bugün elli bin liraya inşa edilen bir konut üç yüz, dört yüz, beş yüz bin lira satılıyor. Bu adil midir?
Ahlaki midir? İnsani midir? Değildir. Dolayısıyla devletin yapması gereken konut politikalarında arazi üretmek, bunlara erişilir kılmak ve ranta dayalı veya arazi stoklamaya dayalı bir ekonomiyi önlemesi lazım. Biz daha önceden yağ biriktirmenin, tüp biriktirmenin, benzin depolamanın bir stokçuluk olduğunu ve ahlaksızlık olduğunu söylüyoruz. Bugün Türkiye'de birçok insan arazi biriktiriyor. Niçin bu arazi biriktiriyorlar? Hangi ahlakilikle bunu yapıyorlar? Bunlar bugünün en büyük kara borsacılarıdır. Dolayısıyla bunların kesinlikle bir şekilde deşifre edilmesi lazım, bunun önüne geçilmesi lazım. Eğer bir arazi kullanılıyorsa o kişinin olması lazım. Sen kullanmadığın arazi alıyorsun, tesis alıyorsun, bunları yiyorsun, bir kısım projeleri manipüle ediyorsun, oralardan gelir elde ediyorsun. Bu ahlaki bir şey değil. Ve bütün bunlara karşı çıkmamız lazım. Bunu kesinlikle yani artık bugünün diliyle konuşmamız lazım. Bugünün diliyle kara borsa nedir? Bugünün diliyle bir gelir adaletin, gelir transferinin anlamı nedir? Bunları konuşmamız lazım. Dolayısıyla biz Mimar Mühendisler Grubu olarak şehir politikalarında adaleti sağlayacak, gelir adaletini sağlayacak, insanların daha huzurlu kentlerde yaşamasını sağlayacak, yaşlısıyla, çocuğuyla, özürlüsüyle daha barışık ama keşfe, anlamaya, iletişime açık kentler kurmamız lazım. Bu kentler içinde bu kentsel dönüşüm bir fırsattır. Bunu yalnız binaları güçlendirme ekseninde değil, aynı zamanda ekonomik ve işlenebilir konut politikalarını desteklememiz lazım. Burada TOKİ'nin ucuz adı altında yaptığı konutlar da yeterli değildir. Çünkü o konutlar da pahalıdır. Bugün biz arazi ürettiğimiz zaman insanlarımız otuz kırk bin liraya, bak bunu açık net söylüyorum, yüz metrekare bir eve sahip olabilir. Ve müstakil bir eve sahip olabilir. Üstelik orada kendini inşa edebilir, kendini keşfedebilir, çevreyi keşfedebilir. Yani bilim, sanat, kültüre ait kendi içindeki eğilimleri ortaya koyacak bir alana sahip olabilir. Bugün insanlarımızın hiç böyle bir alanı yok. Amerika'da veya Avrupa'da insanların evlerinin yanında bir küçük garajlar var, hobi odaları var. Oralarda bir sürü şeyler keşfediyorlar, ihtiyaçlarını görüyorlar, kendi kendilerine yapıyorlar. Bazen bunlar kamuya, topluma yayılacak bir Ar-Ge merkezi. Yani her bir küçük bir ev bir Ar-Ge merkezi gibi çalışıyor. Bizim binalarımızda insanlar kendilerini korumaktan, ötekinden aman uzak durmaktan hayatı yaşayamaz hale getiriyorlar kendileri için. Üstelik bu konutları dünyanın en pahalı konutları olarak alıyorlar. Bizim kendi ülkemizdeki konutları Londra'daki konut fiyatlarına karşılaştırmamıza gerek yok. Biz insanlarımızı daha ekonomik, daha huzurlu evlerde oturuyoruz diyerek politika üretmemiz lazım. Bunun için bir fırsattır kentsel dönüşüm, kentsel yenileme veya afet. Bunu sağlıklı olarak yapmak için herkesin bu konuya kafa yorması lazım. Bu konuda tabii halkımıza da düşen önemli bir görev var. Burada mevcut arazisinden ekstra bir rant üretmeyi de onu da düşünmemesi lazım. Burada artık sürdürülebilir insani bir kenti nasıl inşa edebiliriz? Hep beraber el ele, gönül gönüle, beyinlerimizi ve yüreklerimizi koyarak buna kafa yormamız gerektiğine inanıyorum. Mimar Mühendisler Grubu olarak Ee, bizler e, yeni bir oluşum içerisine girdik. Mimar Mühendisler Grubu da içinde oldu. Yeryüzü Mühendisleri diye. Yeryüzü Mühendisleri mimar ve mühendislerden oluşan, yeryüzünün her yerinde mazlum, mağdur insanlara hem normal zamanlarda hem de afet zamanlarında inşa faaliyetlerinde, ihya faaliyetlerinde yardımcı olacak, gerekirse eğitim destekleri sağlayacak bir oluşumdur. O konuda sizlere inşallah duyurular yapacağız. Bu da yeryüzü doktorları gibi, E A gibi, can suyu gibi, kimse yok mu gibi toplumumuzun önemli insani kurumlarından bir tanesi olacak. Bizim bir farkımız, biz bu çalışmalarımızı mimarlık mühendislik ekseninde bütün bu kurumlarla işbirliği yaparak yapacağız. Zaten o kurumlardan arkadaşlarımızı da yönetim kurumlarına aldık. Dolayısıyla artık klasik anlayışları aşıp daha kuşatıcı, daha engin yürekli olmamız lazım. Yeryüzü herkese yeter, hepimize yeter. Allah yeterince kaynak vermiş, biraz hırslarımızı kontrol edelim. Bak bu konuda İstanbul'la ilgili tabii baş, başkanımız, bakanımız daha çok konuşacak ama tek cümle söylüyorum, başka bir İstanbul yok, buna sahip çıkalım. Bakanımıza tekrar teşekkür etmek istiyorum. Sizlere de geldiğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyifli ve bilgilendirici bir toplantı olacaktır. Hayırlı günler.